Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, of. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, of. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Ben de burasını çok seviyorum baba.
Evet.
Şaşar Veysel iş bu hala. Kah ağlaya kahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oh.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oh.
Var ol yavrum, diline sağlık. Çok güzel.
Çok sağ ol babacığım.
Veysel Baba'yı da bütün geçmiş üstadlarımızı rahmetle anıyoruz.
Ruhu şad olsun, evet.
Sadece bir dörtlüğünde diyor ki, şuraya bak. Diyor ki, güzelliğin on para etmez. Bu bendeki aşk olmasa. Eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa. Yani gönül köşkü başka. Yoksa öbür ele evler, binalar yıkılır gider ama gönül köşkü başka.
Evet babacığım.
Rahmetlik, şunu da anlatalım İsrafil.
Tabii baba, buyur.
Veysel Baba böyle aşıklığından dış bazen de böyle bağçıvancılık yaparmış. Böyle bağlara gidermiş, takılırmış bağ. O alemiyle gene de ağaçları aşılarmış. Adamdaki gayrete bak. Adamdaki sabra sebata bak. Çalışırken işte o anda çocuklar gelir. Veysel dede, Veysel dede bize birkaç tane elma ver yiyelim. Yani küçük çocuklar.
Hı hı.
Hadi olan der alın diyor. Fazla da almayın. Meğersen onlar attıkça rahmetlik sayıyormuş. O sese kulak verirmiş.
Tabii evet.
Böyle attıkça elmaları, ola yeter der oğlum yeter çıkın da bu bağı viran etti. Veysel dede der 4 tane aldı. Ola ne 4 tanesi 15 tane saydım.
<laughs>
Düşünür müsün? O kadar bir zeka.
Tabii Yüce Allah da ona öyle bir yetenek vermiş.
Ya o Cenab-ı Allah ona, onlara da o kardeşlerimize de öyle bir güzellikler veriyor ki, öyle meziyetler, onu da biz bilemeyiz.
Evet. Evet.